BayKripto YouTube kanalından hepinize tekrardan merhaba dostlar. Bugün sizlere partner olduğumuz yeni borsa olan Bitget borsasının etkinliğinden bahsedeceğim. Dilerseniz videomuza geçiş yapalım. Bitget borsası Singapur konferans turuna özel iPhone 15 Pro ve daha fazlasını kazanabileceğiniz nakit ödüllerinde olduğu bir etkinlik paylaştı. Bu etkinliği dilerseniz sizlere anlatmak istiyorum. Gördüğünüz üzere etkinlik landing page'i burada dostlar. Bakın burada belirli puanlara belirli ödüller veriyor. Buradaki puanları nasıl kazanabilirsiniz ve nasıl tazmin edebilirsiniz, sizlere bunu anlatacağım. Öncelikle borsaya kaydınızın olması gerekiyor. Ben sizlere videonun açıklama kısmına kayıt linkimizi bırakacağım ve bize özel etkinliklerden de faydalanabileceğiniz referans linkimizle borsaya kayıt olabilirsiniz. Sonrasında girişinizi gerçekleştiriyorsunuz. Buradaki ödülleri vadeli işlem yaparak kazanabilirsiniz. Öncelikle puan kazanmak olacak hedefimiz ve dediğim gibi vadeli işlem kasaraktan bu puanları kazanabilirsiniz. Bakın şurada şimdi kaydol butonu var. Buna tıklamanız gerekiyor dostlar. Gördüğünüz üzere ödülleri almak için aşağıdaki görevleri tamamlayın seçeneği çıktı. Hemen aşağıya iniyoruz. Bakın şimdi tazmin et diyor mesela. Buraya tıklayın. Mesela burada şimdi tazmin et dedik. Token 2049 Singapur konferans turuna tıkladım ve onayla dedim. Bakın burada diyor ki yetersiz puan, puan kazanmak için daha fazla görev tamamlayın. Görevleri nasıl yapabiliriz onu göstereceğim. Bakın burada Bitget uygulamasını indirme görevi var. Bu 2 puana denk geliyor. Vadeli işlem hacmi var. Burada da gördüğünüz üzere işlem yap diyerekten işlem yapabilirsiniz. İşlem hacminiz eğer burada da dediği gibi 24 puana ulaşırsa tabii ki de bunu yapmak için 500 bin dolar işlem hacmine sahip olmanız gerekecek. Buradan da işlem hacminizle 24 puan kazanabilirsiniz. Gördüğünüz üzere görevler hacminize oranla ve puanlara oranla artarak gidiyor. Vadeli işlem yapmayı bilmeyen dostlarımız için ise hemen şöyle sizlere kısa bir işlem göstermek istiyorum. İşlem yap butonuna tıklıyoruz. Ben mesela önüme çıkan pariteyle işlem yapacağım. Neymiş bu? Bitcoin. Tabii buraya para transfer etmeniz gerekecek. Nasıl transfer yapabilirim soruyor iseniz de transfer butonuna tıklayıp spot'tan vadeli işlemleri seçip yeterli miktarda nakit transfer etmeniz olacaktır. Tabii ki de USDT transfer ediniz. Gördüğünüz üzere transfer butonu burada. Buraya tıkladım. Geçerli miktarı seçtim ve hepsi dedim. Onayla dedim. Yapmanız gereken belirtmiş olduğu işlem hacimlerini tamamlamak. Hangi puanı kazanmak istiyorsanız o oranda işlem hacmi yapmanız tavsiyemdir. Vadeli işlem bilmeyen dostlarımız öncelikle vadeli işlem nasıl yapılır bu tarz videoları izlemesini tavsiye ederim. Vadeli işlem bilmeyen dostlarımızın da bu işlere hiç bulaşmamasını da tekrardan tavsiye ederim. Gördüğünüz üzere bunu fullüyoruz ve long aç veya short aç, bu sizin analiz ve işlem yeteneğinize bağlı. Ben genelde RSI'ya ve diğer indikatörlere bakaraktan işlem yapıyorum. Bu da size bağlı bir tercih. Siz bu görevleri yaptıktan sonra puanlarınız kısa süre içerisinde düşecektir. Bunları yaptıktan sonra da burada belirtilen puanlara oranla hangisini tanzim etmek istiyorsanız bu seçili kısımlardan ödüllerinizi tanzim edebilirsiniz. Eğer 6000 puana ulaşırsanız da iPhone 15 Pro 2427 dolar değerinde sahip olabilirsiniz. Etkinlik videomuz bu kadardı. Bana sorularınız olursa hem Telegram kanalımıza gelebilir hem de videonun açıklama kısmından bilgilere erişebilirsiniz. Aynı zamanda da YouTube'da yorumlar kısmında sorularınızı bana belirtebilirsiniz dostlarım. Video buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki kazançlı videolarımızda görüşmek üzere. Esenle kalın.